Değerli arkadaşlar, basit elektrik devreleri için de zaman zaman talep geliyor. O konuda da birkaç tane video yapalım. Bu elimde görmüş olduğunuz anahtar evimizde tek bir lamba ya da lamba grubunu çalıştıran, tek bir yerden açma kapama sağlayan adi anahtar. Sıvı altı bir anahtar. Şurada gördüğünüz gibi iki tane kontağı var, çıkış kontağı var. Bağlantı noktası var. Şu tercihen prensip gereği değerli arkadaşlar, fazın bağlanması uygun olur. Burasına da çıkışın bağlanması uygun olur. Bu bir adi anahtardır. Değerli arkadaşlar, şimdi iki tane anahtarımız var. Bunlar da komütatör anahtarlar. Bu anahtarları genellikle evimizde <clears throat> özür dilerim, birden fazla lamba grubunu farklı şekillerde çalıştırmak istediğimiz zaman kullanılır. Genelde de salonunuzda bulunan avizeler için kullandığımız anahtar tipidir. Bu anahtarın adı da komütatör anahtardır. Şuradan şu grubu, şuradan da şu grubu çalıştırabilirsiniz. Özellikle salonda olur. İşte banyo, mutfak ortak olan, işte yan yana olan yerlerde olabilir. Biri banyo, biri mutfağı, pardon banyo tuvaleti çalıştırabilir. Ya da banyoda iki tane lamba vardır. Biri işte tezgah üstü, biri işte tavan lambası. Bunları çalıştırabilirsiniz. Evlerinizde kullanım amacı genelde budur. Bu da sıvı altı. Şurası ortak uçtur. Faz gelir. Daima anahtara faz gelir arkadaşlar. Faz gelir ne demek? Kontrol kalemiyle kontrol ettiğinizde burada ışık yanması lazım. Şuradan faz çıkar, buradan faz çıkar. Buradan çıkan faz bir grubu, buradan çıkan faz da diğer grubu yakmak suretiyle değerli arkadaşlar lamba gruplarını yakmış olursunuz. Bunun da tanımı iki adet lamba ya da lamba grubunu farklı tercihlere göre çalıştırıp durduran, işte söndüren Anahtarlara komütatör anahtar diyoruz. Bu da şu şekildedir. Ortak uç, çıkış 1, çıkış 2. Faz buraya bağlanacak. Çıkışlar da buraya bağlanacak değerli arkadaşlar. Bunlar da Vavien anahtarlar. Vavien anahtarın özelliği şudur. Bir lamba ya da lamba grubunu iki farklı noktadan çalıştırıp durdurmaya, yani yakıp söndürmeye yarar. Yani diyelim ki bir balkonunuz var. Balkona hem mutfaktan hem salondan erişim var. Salondan yaktınız, balkona gittiniz, oradan mutfağa geçtiniz, mutfaktan söndüreceksiniz. Ya da koridorlarda olur. Koridorun başından bir başından yaktınız, bir başından söndürdünüz. Aynı şekilde dubleks evlerde olur. Merdiven girişinden yaktınız, merdiveni çıktınız, merdivenin sonundan lambayı söndürdünüz. Bu anahtar görünüşte adi anahtara benzemesine rağmen arkasında bunun arkadaşlar 3 tane çıkış bulunur. 3 çıkış, yani 3 tane bağlantı noktası bulunur. Bunlardan bir tanesi. Gene bunların şemalarına bakmak lazım. Burada öyle bir teknik durum vardır. Ortak uçtur. Yani burada şu ortak uçtur ama diğer anahtarlarda bu değişebilir. Onun bağlantı şemasına bakmak gerekir. 3 tanedir. Görüntü itibariyle şu ok işareti vardır arkadaşlar Vavienlerde. Ama bazen o işaretler olmayabilir. Bu sizi yanıltmasın. Adi anahtarla genelde karıştırılabiliyor. Ama adi anahtarla arka tarafına baktığınızda adi anahtarın iki kontak bağlantısı vardır. Vavien anahtarda ise 3 kontak bağlantısı vardır. Anahtarlarımız genel olarak bu şekildedir. Bunların hepsini de evinizde kullanmaktasınız. Amaç ve kullanma şekillerini kısaca izah etmiş oldum. Şimdilik bu kadar.